Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gece yolculuğu videosu çekeceğim. İşten eve doğru dönüyorum. Şu anda yaklaşık elli kilometrelik bir yolumuz var. on beş yirmisini geldim. Şimdi dediğim bir video çekeyim. Bayağıdır bir video yüklemedik kanala. Böyle yolculuk videoları beğeniliyor. Ben de izlemeyi seviyorum. Çekmeyi de seviyorum. Yani izlemeyi seven de çok. Evet, şu anda Selçuk'tayız. Yağmur var. Saat on sekiz on altı, yirmi dört Kasım. <laughs> Gez'i de gördünüz. Gez'in fotoğraflarıyla orada duruyor işte. Arada bir hatırlıyoruz onu da. Gez dedik, gez geçti. Aynısından bizimkinin. Böyle sohbet muhabbet videosu olsun. Hep beraber vakit geçirelim. Şimdi yağmurlu olduğu için hava çok da hızlı gitmiyoruz. Şöyle sağa geçelim. Sağdan sağdan gidelim. Şimdi Selçuk'un çıkışı burası. Buradan dümdüz gittiğiniz zaman İzmir otobanına bağlanıyor. Oradan da İzmir'e, Konak, Alsancak neresi varsa istiyorsanız oraya gidebiliyorsunuz. Ama Tire için ayrı bir ana, ayrı bir ara yol var. Otobandan gidilmiyor ne yazık ki. Şöyle şunu bir birinci kademeye alalım. Arabanın dışı çok pis. Böyle sürekli yolda olduğum için yıkamaya fırsat yok. Yıkasak da yani şey değil, temiz durmayacak. Kış geldi. Şöyle sola geçelim. Geçenlerde kamerayla çektim ama kamera eski olduğu için görüntü kalitesi bayağı bir kötü. Yani hoşuma gitmedi. O yüzden yine bu telefonla devam. Telefonunki biraz daha iyi. Şöyle yağmurlu havalarda yol kenarlarında biriken sulara dikkat etmek lazım. Onlar bayağı bir tehlikeli olur. Ama dikkatli bir şekilde gittikten sonra yavaş yavaş hiçbir sıkıntı yok. Şu sağa geçeyim. Şu otobüs sinyal veriyor. Buradan dönecek sandım. O da sollama için sinyal vermiş. Bir de yani gördüğünüz gibi sol şerit sevdalıları var.
<laughs> Yani seksen doksanla bile onu geçtim yanından. Yani sonra yani kızıyorlar sağdan geçince ama bazen mecbur bırakıyorlar. Bak hala sol şeritte gidiyor. Vectra üç yüz on bin kilometreye geçti. üç yüz on bin üç yüz iki yüzlerde mi ne? Gayet e, güzel. Lastiklerimizi de söyleyeyim. Yeri gelmişken lastiklerin ıslak performansı iyi. Riken e, Road bir şeydi yani Riken'in ucuz lastiği. Zaten on dört inçlere öyle kaliteli lastik artık üretilmiyor. Üretilse de yani çok aşırı paralar. Bu da zaten e, yanlış hatırlamıyorsam, yanlışsa düzeltin, Michelin'in yan ürünüymüş. Fab-, aynı fabrikada üretiliyormuş galiba bu Riken. Öyle dedi. Baktım şeyde de öyle, internette de öyle gösteriyor. Yani şu iş makineleri arka ışıklarını açınca yani daha kötü oluyor bence. İnsanın gözünü alıyor şöyle bak. Normal stoplar yaksa daha iyi. Evet, bundan sonra biraz daha böyle YouTube'a eskisi gibi a-, ağırlık vermek istiyorum. İnşallah Allah nasip ederse güzel videolar fırsat oldukça yüklemeye çalışacağım. Abone olarak takip edebilirsiniz. Haberdar olabilirsiniz. Destek olabilirsiniz abone olarak. Biraz yakın açıdan daha kaliteli çekiyor telefon. Böyle yakın açıda göstereyim size yolun durumunu. Böyle anlık bir video, vakit geçirmelik. Sohbet, muhabbet. Ee, Vectra ile alakalı konuşuruz. üç yüz on bin kilometre oldu. Aldığımızdan beri otuz bir bin kilometre olmuş. iki yüz yetmiş dokuz bin de almıştık. O zamandan beri, e, güzel de masraf ettik yani Vectra'ya. Çok maceralarımız oldu. İki tane kazası oldu. Vesaire vesaire. Kazaları zaten Instagram'dan takip edenler bilir. Çok büyük kazalar değil. Ufak tefek. Çok şükür şu anda araba gayet iyi. Motor conta yaktı. Onları da hallettik. Onun da videosu var mıydı? Neydi? Onun videosu yoktu galiba. İki ay yatırdık. Evin önünde para biriktirdik. Ee, üst kapak daha önce de işlem görmüş. O yüzden bir daha düzeltilemez dendi. O yüzden sıfırını aldık. Evet, seksene düşürdüler bizi. Kamyon musunuz? Vay arkadaş. <laughs> Sıfır üst kapak aldık. Sıfır lastikleri aldık. Ondan sonra yani bayağı beklenmeyen parçalardan da bayağı masraf oldu. Radyatörü, termostatı, triger. Güzel masraf ettik. Şu anda sıkıntısız biniyoruz. Bir titreme, ee, yani rolantide titreme, rolantide dengesizlik, istop etme vardı. Böyle giderken mesela ışıklara yaklaştığınız zaman hemen debriyaja bastığınız zaman stop ediyordu araba. Ve önünüze bir şey çıktığı zaman çok tehlikeli bir durum. O da bilenler bilir, bu şeylerin üstünde, hava filtresinin üstünde bir elektronik kutu var, soketli. Hava akış metre galiba. Onun soketi biraz gevşekmiş. Onu elleyince düzeldi. Şimdi on numara beş yıldız. Böyle yağmurda araba sürmek de çok güzel bir his, zevk. Tire'de buradan dönülüyor. beş yüz metre ileriden de otoban girişi var. Şöyle göstereyim size. Hava kararmak üzere. Yani karardı. Tam tam kararmadı da işte yüzde bir kaldı. <laughs> Şuradan dönelim Tire'ye. Evet, arabanın içinde ses fazla yok. Sadece şu kapı kilitleme görünmüyor. Opel'lerde olan şöyle bir parça var ya, kapı kilitlemeye yarayan. E, diğer arabalarda da var da. O parçalar sallanıyor. O sallandıkça ses yapıyor. Yoksa ses de yok ya. Onu nasıl çözeriz? Fikri olan varsa bir aşağıya yazabilir. Şimdi Belevi'deyiz. Belevi'den böyle geçiyoruz. Bu yol çok güzel. Ağaçlı. Kaloriferden, <laughs> kaloriferden de ses geliyor. Yani doksan dört model araba kullanılmış, garajda bekletilmemiş, bu tip şeyler olacak yani. Bunu, bunu bilerek almak lazım bu arabaları. Böyle sorunlar çıktığı zaman da çok da üzülmemek lazım. Yani şimdi kalorifer oradan ses çıkarıyor. Mecbur açıyorum şimdi cam buğu yapmasın diye. Sıcak çünkü arabanın içi, açmasam olur. Arada bir orada tıkır diyor, ses yapıyor. Onlar baktırmak lazım. Soğuk klima çalışmıyor. Onun için bu torpidonun komple açılması lazımmış. Bu çıkan ses için de torpidonun komple açılması lazım büyük ihtimalle. Oradan içten geliyor çünkü ses. Açılmışken ikisini de yap, birden yaptırmak lazım. Öyle. Satmazsak zaten bunların hepsini yapılacak. Evet, satmayacak olursak Bir kaporta boya girişmek istiyorum. Aha, köpek geçti işte görünmüyor. Kaporta boya girişmek istiyorum. Bakalım. Hayırlısı. Neyse birazdan açayım. Evet. Tire yoluna bağlandık. Bayağı bir karanlık yol. Bizim arabanın farları da yağmurdan dolayı çok etki etmiyor. Ama telefonda daha iyi gözüküyor. <laughs> Ee, bu farları, ampulleri e, fotonun ledlerine çevirmeyi düşünüyorum. Onlar kaliteli, iyiymiş. Araştırmalarıma göre. Allah nasip ederse onlardan almayı düşünüyorum. Ee, bu gece iyi olur yani bu yollarda. Çünkü hiç ışık falan yok yolda. Üf, yakın, geniş açıda çok karanlık çıkıyor. Şöyle yakınlaştıralım. Yani böyle gayet güzel yağmurlu yolda, böyle aşırı yağmur olmadıktan sonra böyle yavaş yağmurlarda araba kullanması çok keyifli. Tek sıkıntı şu karanlık yollarda işte o su birikintileri görünmüyor. Biraz böyle yavaş giderek o işi halletmek lazım. Dikkat etmek lazım. Zaten öyle dengesiz hareketlerimiz yok. Ama tabii o harekete bakamaz, bakmaz. O su birikintisini telafi etmek çok zor olur yani oradaki sıkıntıyı. Şu aralardan şöyle köylere gidişler var. Şöyle küçük kale diyor mesela. Buralar tehlikeli. Mesela bakın traktör oraya geçiyor. Yani arada bir şey olmadığı için duvar mı var? İşte nedir onun adı? Bariyer. Rastgele geçiyorlar insanlar. Şurada böyle bir yerler var. Mesela işte burada ona dikkat etmek lazım. Yol çok güzel. Akıcı. Temiz. Pürüzsüz gibi yani sayılır. O yüzden hızlı gitmeye uygun bir yol. Ama işte bu yol, şeylerden dolayı çok tehlikeli. O yüzden yavaş gitmek lazım. Arkadaki manzara da aynada güzel. Gece yolculukları on numara beş yıldız. Bu tip videolardan daha devamı böyle gelsin mi? Arada severseniz çekebiliriz. Polo. Yağmurda böyle giden arabayı izlemek çok güzel oluyor. Keşke bizim arabayı da böyle çeken birisi olsa arkadan. Böyle yağmur suları havalarda böyle arkasında arabanın on numara olur.
Ay böyle gözüküyor. Çok güzel. Bulutlar kapatmış. Evet, şimdi size şey göstereyim. Şurada yol mesela bir anda aşağı iniyor. Şu benzinlikten ee, oraya biliyorum. Yani oraya gelince yavaşlıyorum. Şöyle göstereyim size. Şu benzinliğin hizasında. Bakın bak şurada bir iniyor araba aniden aşağıya. Sonra şurada yavaş diyor. Mübarek adam yavaş, oraya gelmeden önce yazarsın yavaş diye. Bakın işte dediğim bu olay. Buradan dönmek için bekliyor araba. Ya onlar birden çıkarsa önünüze işte sıkıntı. Değişik bir şey. Orada çukura girdikten sonra yavaş diyor. Yani bak, oraya girmeden önce yavaş yazacaksın. Şöyle yan taraflar gözükür mü? Gözükmez. Şurada hafiften ışıklar falan var. Bu tarafta gözükmez. En güzel önümüz. Şu yağmurun sesini dinleyin. Şurada da şöyle bir sıkıntı var mesela. Şimdi göstereyim size. Yol teke düşüyor. Şimdi yol çalışması olduğu için bu yolun devamı yapılıyor. Orada tabelalarda artık iyice solmuş fosforları, işte neyse yansıyan şeyleri, reflektörleri. Bir kere çarpıyordum onlara, böyle iyice yaklaştıktan sonra gördüm. Bu solda giderken. Onlara bir ışıklandırma yapmaları lazım. Güneş enerjili falan. Arabanın farlarına bak. Uzunları açmış şöyle gidiyor. Evet, o yüzden hep burada sağda durmam lazım. <laughs> Yoksa onlara çarpmayalım. Şimdi göstereyim size. Geliyor. Evet, aslında şurada böyle belli ediyor tabelalar kendisini. Ha, bunlar bile silik bak, gördüğünüz gibi. Bakın. Sağda solda yol çalışmasının tabelaları var. Mesela şurada yetmiş, yetmiş yazıyor. Yaklaşınca görünüyor yani. Şurada şöyle bir sağa giriyor diye bir tabela var. Ama renkleri hep solmuş. Bakın ilerisi hiç gözükmüyor. Bakın şu solda bak başladı. Ben gözle görüyorum, kamera görüyor mu bilmiyorum. Hiç görünmüyor bakın. Bitmiş artık bunlar. Yani hiç görünmüyor. Allah korusun. Uzaktan hiç görünmüyor. Yani insan dalgın olur, şey olur, oraya güzel bir ışık yapmaları lazım.
Neyse, Tire'ye yaklaştık. Neyse, bu yoldan sonra da çekeyim. Orada daha dar yol var. Oraya gelince bir daha bir çekeyim, son bölüm olsun. Evet, tek şeritli yol da burası. on kilometremiz kaldı. Burada da böyle işte yavaş gidiliyor. Önünde bir araba çıktığı zaman, hele traktör falan çıktığı zaman daha da kötü. Yıl iki bin yirmi üç. Hala koca Tire'ye gidiş bu yolda. Daha yeni yapılıyor yani. Orası, o biraz önce geçtiğimiz yolun devamı da buraya eklerlerse çift şeritli olaraktan daha önce yani onu eklerler mi eklemezler mi bilmiyorum. Ama görünüşte ekleyecekler gibi durmuyor. Etrafı dolu zaten yolun. Yani yolu nasıl genişletebilirler? Yani yıl iki bin yirmi üç. İşte böyle gidiyoruz. on kilometrelik yol. Sonra bitiyor. Yani bir de işin garibi şuralarda böyle fabrikalar falan var. Düğün salonları falan var. Cumartesi pazarları düğünler olduğu zaman trafik aniden bir duruyor. Allah korusun zincirleme kaza falan filan. Hani çok sıkıntılı. Şöyle mekanlar şeyler var. Sokaklar var. Vesaire. Düğün salonları dediğim gibi sıkıntılı yani. Allah hayırlı yolculukları versin herkese. Ama yol güzel yani. Yol tek şerit yol zaten severiz. Virajlı daha yol olursa daha güzel tabii. Ama keyfi olarak <laughs> severiz yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Böyle güzel bir sohbet muhabbet videosu oldu. Böyle uzun yol, yağmurlu uzun yol sohbeti. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz isterseniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.